Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün mobil oyunum Funny Bird'den bahsedeceğim. Öncelikle Play Store'u açıyorsunuz arkadaşlar. Buraya Funny Bird yazıyorsunuz. Ben önceden zaten yazmıştım. Funny Bird yazdığınızda bakın şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıra şurada. Direkt altında yazıyor zaten. Funny Bird Bilmüh Cihan Turunç. Arkadaşlar şunu tıklıyorsunuz. Siz yükle diyorsunuz. Ben burada önceden yüklediğim için etkinleştire basıyorum. Şimdi de oynaya basıyorum. Oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle bilerek ölelim. Arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Oyun her 10 puandan sonra hızlanıyor. Öyle düşünün. Bu şekilde ilerleyen arcade tarzında bir oyun. Daha fazla oyunlarım gelecek. Yeni oyunlar da yayınlayacağım. Bununla ilgili hatta bir yarışma da yaptım. Yani güzel yorumlar var. İnsanlar beğenmiş. Teşekkür ediyorum hepinize. Bu oyunda en yüksek puanı yapan kişileri YouTube kanalımda yayınlayacağım diye. Siz de yayında yer almak istiyorsanız oyunda yüksek puanlar yapıp bana bunu gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.